Ayşegül hemen ara beni.
Niye emir kipiyle yazmış bana ya?
Ayşegül.
Ay Murat, günaydın, nasıl? Anlamadım.
Ya neyi anlamadın Ayşegül? Dün gece Can senin yanında mı kaldı?
Ay Murat bir dakika, bir sakin ol. Ortada bir şey yok. Gülendam'la İso'yu bırakmaya geldiler. Sonra tipiydi, havaydı falan burada kalmak zorunda kaldı.
Ayşegül, bana doğruyu söylüyorsun değil mi?
O ne demek Murat ya? Ben ne zaman sana yalan söyledim?
Ya tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Can'ın sende kaldığını duyunca kan beynime sıçradı. Çok pardon, saçmaladım yine. Ayşegül, gelip alayım mı seni? Aç mısın ha, bir şeyler yeriz. Kahvaltıya götüreyim mi seni?
Yok yok istemiyorum. Ben çalışacağım. Sağ ol. Hadi görüşürüz.